Dikkat! Diyabet hastası olabilirsiniz.
Diyabet çok su içme, çok idrara çıkma, özellikle gece idrara çıkma, çok yemek yeme, yemek yemesine rağmen kan, e, kilo kaybetme, bazen görmede bulanıklık, bazen özellikle hanımlarda gördüğümüz idrar yollarında enfeksiyon, halsizlik, yorgunluk ve kaşıntı gibi şikayetlerle ortaya çıkar.
Tip bir ve tip iki olarak ayrılan diyabet hastalığı neredeyse çağımızın kaçınılmaz hastalığı.
Şu an biz bir pandemiyle savaş halindeyiz. Ama iki bin on yılında Dünya Sağlık Örgütü dedi ki artık diyabet de bir pandemi halini aldı.
Türkiye'de de yaklaşık on milyon insan diyabet hastalığı ile mücadele ediyor.
Tüm dünyada yaklaşık beş yüz otuz yedi milyon diyabetik hasta var. Ülkemizde de yaklaşık on milyon civarında diyabetik hasta olduğu biliniyor.
Anadolu Hastanesi İç Hastalıkları ve Endokrinoloji uzmanı Profesör Doktor Yusuf Özkan, en çok görülen tip iki diyabet hastalığı böbreği, gözü ve siniri olumsuz olarak etkiliyor dedi.
Makrovasküler dediğimiz büyük damarları ilgilendiren komplikasyonlar var. Mesela kalp damarlarını, beyne giden damarları inme gibi, kalp krizi gibi bunların temelini oluştururlar. Bir de mikrovasküler komplikasyonlar var ki bu da diyabetin gözü, böbreği ve sinirleri etkilemesi.
Uzmanlar ileri düzeydeki diyabet hastalarının oruç tutmasını önermiyor. Çünkü kan şekeri sıklıkla düşen hastalar sağlıklarını tehlikeye atabilir.
Bunlar tip bir diyabetik hastalar, mutlaka insülinle tedavi edilmesi gereken tip bir diyabetik hastalar, insülinle tedavi edilmesi gereken tip iki diyabetik hastalar, diyabete bağlı kronik komplikasyon gelişmiş, nefropati, nöropati, retinopati gibi kardiyovasküler hastalıklar gibi durum gelişmişse ve sık sık kan şekeri düşüyorsa, bazı hastalar vardır ki kan şekerleri gün içerisinde bir iki defa düşer, yükselir, bir iner, bir çıkar, böyle düzensiz kan şekeri vardır. Bunlar oruç tutmamalıdır. Bir de son iki üç ay içerisinde e, ciddi derecede kan şekeri düşüklüğü ya da yüksekliği nedeniyle hastanede tedavi almak gerektiyse, hastaneye yatması gerektiyse e, bunların oruç tutmalarını tavsiye etmiyoruz. Ayrıca e, insülinle tedavi edilen gebelerde gördüğümüz diyabetik hastalar da onlarda da insülin kullandıkları için e, oruç tutmaları çok uygun olmaz.